Eski eşyalara hep ilgi duydum. Onların geçmişe açılan kapılar olduğunu düşünürdüm. Her birinin ardında saklı bir hikaye, bir yaşam vardı. Sanki hikayeler fısıldıyorlar, sırları saklıyorlardı. Her bir eşya bir zamanlar birinin hayatında önemli bir yer tutmuştu.
Mert, loş ışıklı, havası toz ve anılarla dolu bir antikacı dükkanına girdi. Raflar, yılların birikimi olan eşyalarla doluydu. Her köşede farklı bir hikaye gizliydi. Gözleri yüksek bir rafta sıkışmış tahta bir kutuya takıldı. Kutunun üzerindeki toz tabakası onun uzun zamandır orada olduğunu gösteriyordu. Hiç tereddüt etmeden satın aldı. İçinde ne olduğunu bilmiyordu ama bu kutunun bir hikayesi olduğuna emindi. Evde kutunun kapağını dikkatlice kaldırdı. İçinden çıkan her şey onu geçmişe götürecek birer anahtardı. İçinde solmuş bir kurdeleyle bağlanmış bir tomar mektup vardı. Kağıtlar gevrek, mürekkep solmuştu. Bu mektuplar yılların izini taşıyordu. Ali imzasıyla Leyla'ya hitaben yazılmışlardı. Her bir mektup Ali'nin Leyla'ya olan sevgisini ve özlemini anlatıyordu. Mert'in içinde bir merak kıpırtısı belirdi. Bu mektupların ardındaki hikayeyi öğrenmek istiyordu.
Değerli bir şeye, ait olduğu yere geri dönmesi gereken bir şeye rastladığımı biliyordum. Bu mektuplar bir zamanlar büyük bir aşkın tanığıydı. Mert okumaya başladı. Her bir kelime onu geçmişe doğru bir yolculuğa çıkardı. Şefkat ve tutkuyla yazılmış kelimeler onu başka bir zamana götürdü. Ali'nin dünyasına, her cümlede kendini belli eden Leyla'ya duyduğu özleme kapıldı. Kimdi bu insanlar? Aşklarına ne olmuştu? Bu mektuplar sadece bir aşk hikayesinin değil, aynı zamanda bir dönemin de tanığıydı. Mert bu hikayeyi keşfetmek için sabırsızlanıyordu. Mektupları okudukça Ali ve Leyla'nın yaşadığı zorlukları, sevinçleri ve hayal kırıklıklarını daha iyi anladı. Her bir mektup onların hayatına dair yeni bir ipucu veriyordu. Kutunun içinde mektupların yanı sıra eski bir fotoğraf da buldu. Fotoğrafta genç bir çift gülümsüyordu. Bu çiftin Ali ve Leyla olduğuna emindi. Fotoğrafı kalbine yakın tuttu. Bu anı Ali ve Leyla'nın aşkının bir sembolüydü. Mert bu aşk hikayesini daha derinlemesine keşfetmeye karar verdi. Mektupları ve fotoğrafı dikkatlice kutuya geri koydu. Bu kutu artık onun için sadece bir antika değil, aynı zamanda bir hazineydi. Kutuyu kapatırken içinde bir huzur hissetti. Bu keşif onun için sadece eski eşyalarla ilgili bir merak değil, aynı zamanda geçmişe yapılan bir yolculuktu. Antikacı dükkanından çıkarken elinde tuttuğu kutunun ağırlığı sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir ağırlıktı. Bu kutu geçmişin bir parçasını taşıyordu. Geriye dönüp dükkana son bir kez baktı ve gülümsedi. Bu keşif onun için yeni bir başlangıçtı.
Mektuplar, çalınan bakışlardan, fısıldanan sözlerden bahsediyordu. Canlı ve capcanlı genç bir aşkın resmini çiziyordu. Ali, hayallerinden, birlikte kurdukları gelecek hayallerinden bahsediyordu. Ama aynı zamanda buruk bir hüzün, bir özlem, söylenmemiş bir şeyler vardı.
Neden bu mektuplar gönderilmemişti? Ali ve Leyla'ya ne olmuştu?
Mert, hiç tanımadığı bu çift için yüreği ağrıyarak okumaya devam etti. Ali'nin yazar olma hayallerini, Leyla'nın müziğe olan tutkusunu öğrendi. Onların sevinçlerini, acılarını hissetti. Söylenmemiş sözlerinin ağırlığını hissetti.
Gerçeği bulmaya zorlanmış gibi hissettim. Ali'yi bulmalıydım. Ona bu sözlerin okunmayı, hikayelerinin anlatılmayı hak ettiğini söylemeliydim.
Ali'yi bulmak, Mert'in beklediğinden daha zor oldu. Yıllar boyunca Ali'nin izini sürmek için sayısız yol denedi. Her seferinde bir umut ışığı belirdiğinde o ışık hızla sönüyordu. Mektupların yazılmasının üzerinden yıllar geçmişti. Her bir mektup zamanın tozunu üzerinde taşıyor, geçmişin izlerini saklıyordu. Mert bu mektupların her birini defalarca okudu, her satırda Ali'yi bulma umudunu yeniden canlandırdı. Eski telefon rehberlerini, tozlu arşivleri, hatta internet forumlarını araştırdı. Her bir bilgi kırıntısı onu Ali'ye bir adım daha yaklaştırıyordu. Ancak her yeni ipucu yeni bir çıkmaz sokak gibi görünüyordu. Tam umudunu kaybetmek üzereyken bir ipucu buldu. Bu ipucu Ali'nin yaşadığı yere dair bir işaret taşıyordu. Mert bu ipucunu bulduğunda kalbi yeniden umutla doldu. Mektuplardan bir araya getirdiği yaş ve tanıma uyan Ali adında bir adam küçük bir sahil kasabasında yaşıyordu. Bu bilgi Mert'in arayışını yeni bir yöne çevirdi. Artık Ali'yi bulmak için somut bir hedefi vardı. Mert, kalbi heyecanla çarparak yola çıktı. Yolculuk uzun ve zorluydu ama Mert'in içindeki umut onu her adımda ileriye taşıdı. Her kilometrede Ali'ye bir adım daha yaklaştığını hissediyordu. Ali'yi denize bakan mütevazı bir evde buldu. Bu ev, yılların yorgunluğunu taşıyan bir sığınak gibiydi. Mert kapıya yaklaştığında içindeki heyecan ve endişe karışımı kalbini hızla çarptırıyordu. Artık yaşlanmıştı. Saçları bembeyazdı, yüzü zamanın izlerini taşıyordu. Ali'nin yüzündeki her çizgi yaşanmış bir hayatın hikayesini anlatıyordu. Mert bu yüzü gördüğünde yılların özlemi bir anda gözlerinde canlandı. Ama Mert'e kapıyı açtığında gözlerinde tanıdık bir özlem pırıltısı vardı. Bu pırıltı, yılların ve mesafelerin silemediği bir bağın işaretiydi. Mert bu anın büyüsüne kapıldı.
Ali Bey, benim adım Mert. Sanırım size ait bir şey var bende. Bu sözler yılların birikmiş duygularını ve özlemini ifade ediyordu. Mert elindeki mektubu uzatırken Ali'nin gözlerindeki şaşkınlık ve tanıma ifadesini gördü.
Solmuş kurdelesi sessiz bir yakarış gibi duran mektup kutusunu uzattı.
Bu mektup, yılların ve mesafelerin ötesinde bir bağın sembolüydü. Mert ve Ali bu anın büyüsünde kaybolurken, geçmişin yankıları onları sarıp sarmaladı. Ali kutuyu tanıyınca gözleri fal taşı gibi açıldı. Bu kutu, yıllar önce kalbinin derinliklerine gömdüğü anıları barındırıyordu. Her bir mektup, geçmişin bir parçasını, unutulmuş bir duyguyu, yaşanmamış bir hayatı temsil ediyordu. Titreyen eliyle kutuyu Mert'ten aldı, parmakları yıpranmış kenarlarını okşadı. Bu mektuplar Ali'nin gençliğinde yazdığı ama asla göndermeye cesaret edemediği mektuplardı. Her birinin içinde kalbinin en derin arzuları ve korkuları saklıydı. Mert'i içeri davet etti ve koyu Türk kahvelerini yudumlarken hikayesini anlattı. Mert, Ali'nin gözlerindeki hüznü ve pişmanlığı fark etti. Ali, yıllar önce yaşadığı büyük bir aşkı Leyla'ya anlattı. Bu aşk, Ali'nin hayatını derinden etkilemişti. Onu yiyip bitiren Leyla aşkından bahsetti. Leyla, Ali'nin hayatında bir dönüm noktasıydı. Onunla geçirdiği her an, Ali'nin kalbinde derin izler bırakmıştı. Ancak bu aşkın karşılıksız kalması Ali'yi derinden yaralamıştı. Açık bir kalple ortaya dökülen bir ruhla yazılmış mektuplardan bahsetti. Bu mektuplar Ali'nin Leyla'ya olan derin sevgisini ve özlemini ifade ediyordu. Her bir mektup Ali'nin kalbinin bir parçasını taşıyordu. Onları asla göndermemişti. Reddedilmekten çok korkmuştu. Kalbini riske atmaktan çok korkmuştu. Ali, Leyla'ya olan sevgisini ifade etmekten çekinmişti. Bu korku Ali'nin hayatını yarım yamalak yaşamasına neden olmuştu.
Yıllar geçti ve ben hayatıma devam ettim ya da en azından etmeye çalıştım. Ancak Leyla'ya olan sevgim ve ona yazdığım mektuplar her zaman aklımın bir köşesinde kaldı. Bu mektuplar benim için birer hatıra, birer pişmanlık kaynağıydı. Kendime bir hayat kurdum ama bu olabileceklere dair hayallerle dolu yarım yamalak bir hayattı. Leyla'ya olan sevgim hayatımın her anında beni takip etti. Bu aşk benim için bir umut kaynağı olduğu kadar bir pişmanlık kaynağıydı. Mektuplar korkaklığımın, kaybettiğim aşkımın sürekli bir hatırlatıcısıydı. Bu mektuplar benim için birer hatıra, birer pişmanlık kaynağıydı. Her bir mektup Leyla'ya olan sevgimi ve ona olan özlemimi ifade ediyordu.
Mert, Ali'nin hüznüyle kendi kalbi de ağırlaşarak dikkatle dinledi. Ali'nin hikayesi, Mert'in kalbinde derin bir iz bıraktı. Mert, Ali'nin yaşadığı pişmanlıkları ve kaybettiği aşkı anladı. Sadece bir aşk hikayesine rastlamadığını fark etti. Bitmemiş bir hayata, hala özlem duyan bir kalbe rastlamıştı. Ali'nin hikayesi, Mert'in kendi hayatını ve aşklarını sorgulamasına neden oldu. Mert, Ali'nin yaşadığı pişmanlıkları ve kaybettiği aşkı anladı. Ali için, Leyla için, susturulmayı reddeden aşk için bir şeyler yapması gerektiğini biliyordu.
Mert, Ali'nin hikayesinden ilham alarak kendi hayatında ve aşklarında daha cesur olmaya karar verdi. Ali'nin yaşadığı pişmanlıkları yaşamamak için Mert, kalbini açmaya ve aşkını ifade etmeye karar verdi.